Allah yar yardımcınız olsun.
Bu
Cumanız mübarek olsun.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Mert. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün YBR 125'e kendi imkanlarınızla tesisat nasıl yapılır onu çekeceğiz part part. Bu partta kutumuza ovalli takacağız iki tane. Onun için bir tane lehim, ne deniyor lan buna? Havya almanız lazım. 30-40 liraya bulabilirsiniz ya da gidip bunu tuningçilerde, ne bileyim ses sistemcilerde kestirebilirsiniz. Ben Ankara'da çok kişiye söyledim. Kesmiyorlar, uğraşmıyorlar. Ben de dedim sizin bilmem ne, küfür ettim. Dedim ben kendim yaparım. Şimdi bunu kestim. Kağıdı hoparlörüme uygun olarak. Havyayla da keseceğim yerlerin deliklerini belirliyorum. Şöyle gösterebilirim size. Bir dik şey, video dik açıda. O yüzden sıkıntı olabilir. İnternette bunun hiç detaylı videosu yok. Ses sistemi motoru nasıl yapılır, kablo nasıl çekilir, nasıl yapılır falan. Hiç detaylı adam akıllı videosu yok. Dedim yine bir ilki başaralım. Ya da ben bulamamışımdır, bilmiyorum. İlk demeyelim de yine de. Neyse, biz YBR 125'i nasıl tesisat yapılır bunu çekelim. Boş bir vaktime de geldi. Videoda çekmiyordum bayağıdır. Çektiğimi de atmıyordum. Unutuyordum. Bugün bunu yapacağız. Şimdi ben bunları tek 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 böyle gördüğünüz gibi kağıdın etrafından ölçümü aldım. Siz de oval ya da midrange yuvarlak bağlayacaksanız onun ölçüsüne göre 1 santim ya da 2 santim geriden vidaları rahat rahat oturtabilmeniz için ölçünüzü alın. Yapın. Ben şimdi kesiyorum. Şu işlerimi bir halledeyim. Ondan sonra part part oval nasıl takılır? Sesi nasıl bozmaz? Part part gideceğiz. Yani bu partta kutuyu ovallere göre ayarlayacağız. Diğer partta motosiklete elektrik tesisatını çekeceğiz. Diğer partta da tesisatımızı bağlayıp çıstak çıstak Ankara sokaklarında gezeceğiz. Hadi bakalım, devam ki. Merhabalar tekrardan. Şimdi gördüğünüz gibi havyamızla şöyle güzel bir oval yaptık. Bakalım hoparlör buraya olacak mı? Şimdi önce şu pislikleri bir temizlemek gerekiyor. Onları ben bir temizleyeyim güzelce. Ondan sonra kesim aşamasına geçeceğim. Kesim aşamasında dekupaj makinesi kullanabilirsiniz. Başka şeyler kullanabilirsiniz. Onlar size kalmış. Ben yan keskiyle düşünüyorum. Bakalım, elimden geleni yapacağım. Detayları zaten size aktarırım ama önce şu ovali kutumuza hizalayıp aldık. Hadi bakalım, devam. Evet, bunu bu şekilde bir şekilde hallettik. Şunu aldık. Olmazsa bu ölçüye göre bir daha keseriz. Şimdi ovalimiz burada, Pioneer'ın 600'lüğünden. Bakalım oturdu mu?
Vallahi bir sol tarafta bir sıkıntımız var. Solu hallettik desek. Şurada ufak bir sıkıntımız var. Şurayı bir açmam gerekiyor. Orayı da bir düzeltelim. Bir deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Evet, şu anda bu kestiğimiz yuvaya bu oturuyor. Şimdi şu kenarları bir törpüleyeceğiz. Bizim para yapabiliriz belki. Pis durmasın. Yani kutuyu kaldırdığımızda. Şöyle göstereyim. Şöyle pis durmasın. Biraz törpüleyelim. Ondan sonra devam. Gençler selam. Ben şunu törpüledim. Biraz düzelttim. Ovalimiz de tam oturuyor hatta, çok güzel. Şimdi ikinciye geçtim. İkincide çok aralıklı delikler bırakıyorum. Güzel bir bıçağım var. Mutfak bıçağı. Nerede o arkadaş? Şu. Acayip bir şey. Çelik. Hani hırt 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 kestim. Çok daha güzel oldu. Ya siz bunu hani daha düzgün yapabilirsiniz. Ben size sadece akıl vermek amacıyla hem de kendim tuningçilere para vereceğime gider Antep fıstığı alır yerim kafasında olduğum için Çaykaralı abiye selam. Buradan ananı sikeyim, elim yandı. Kusura bakmayın küfür için. Küfür için. Böyle ufak ufak uğraşıyorum. Ben uğraşmayı seviyorum. Zaten motorun son halini görmeniz lazım. İlk halinden eser yok şimdi. Daha güzel yaptım. Biraz daha topladım. İşte yanaklarımız falan biraz eskidi ama motor şimdi biraz daha iyi. Daha yeni bugün yağını değiştirdim. Onun da videosunu çekecektim aslında ama bir dahakine görüş. Zaten 2000'den sonra tekrar görüşürüz. İlk bir 100 kilometre rodajı var. Neyse ben şu lehimi bir dışarıya koyayım, soğusun. Bir de şunu bir güzelce keseyim, tekrar açarım, tekrar güzel bir sohbet muhabbet ederiz. Niye yan çekmiyorsun diye sorarsanız ne bileyim öyle istedim işte. Hemen geliyorum hadi. Gençler bu bölümler tamam. İki hoparlörümüzü de tutturduk. Bunların şimdi kapaklarını takacağız, sonra şunu takacağız. En son motordan ufak bir tesisat çekeceğiz. Orayı belki gösteririm, belki göstermem ama anlatırım. Şemayla da anlatabilirim. İşinize gelir, kolay olur. Buralar çok pis dağıldı. Bu benim eski kutu, Allah belasını versin. Bu yeni kutumu çok seviyorum. Şuraları bir toplayayım. Kapanışı yaparız. Devam. Evet gençler ve geç kalanlar. Oğlum niye flash yok? Evet gençler ve geç kalanlar. Yok genç kalanlar. Ne boksu amına koyayım. Ne yaptınız? İyi, ben de şunu hallettim. Aynalarımız burada. Şu parçayı çok seviyorum. RMS 41'lerde ve Maxim'lerde olmazsa olmaz. Anten yok. Anten lazım iki tane. Neyse anteni çözeriz. Şöyle bir çantamızı göstereyim. Ufak. Şu powerbank'imizi de yanıma alayım. Sıkıntı. Burada bir mankenimiz var. Arabayı sattım. Şahin'i. Haberiniz olsun. Ne oldu demeyin sonra. Şu artçımız için bir yastık. Şöyle iki tane bilmem ne bir şeyler var. Hoparlörlerimiz burada. Bağlantıları şu şekilde göstereceğim bir saniye. Şunu açayım. Çok ağır açamıyorum. Allah. Bu şekilde biraz muntazam yapmaya çalıştım. Yani buna bakın. Bir yakından göstereyim.
Bu biraz muntazam oldu gibi. Hani seslerde de hiçbir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bir de şuna bakın. Biri armut, biri şeftali. Yani öyle, bunu da yarın takacağız. Oda mahvoldu. Odanın haline bak. Odanın ağzına sıçtım yemin ediyorum. Oo, mahvoldu oda. Şuraya bak. Evet. Eve yatmadan yatmaya geldiğim için sıkıntı. Neyse ben buraları toparlayayım. Şunu da zaten yarın güzel bir videosunu çekeriz. İkinci partta görüşmek üzere. Tesisatımız bu şekilde. Artı eksilerimizi de aldık. Hoparlörlerimizin. Hoparlörleriniz patlak olmasın. Mümkünse eski seri Pioneer ya da JBL kullanın. Teybimiz zaten Mitrax. Pioneer'ın yine güzel bir modeli. Devam ki. USB'mizi hazırlayalım ve yatalım. Yarın çok iş var. Yarın çalışacağız. Abone olun, like atın, bir şeyler yapın işte. Sizin için bir şeyler çekiyorum. Bu video böyle olsun. YBR'nin başında da daha çok güzel videolar gelir inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.